Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, tanışma videosu çekiyoruz.
<laughs> Dibime gelme.
Çıkar şu telefonu.
Gelmedi mi?
Kameramanımız Ecrin. Gel şöyle. Ayağa kalk. Evet, nasılım? Kaç yaşındayım? Nasıl bir çocuğum? Titiz miyim? Dur biraz sen çek. Kapatmadın değil mi?
<laughs> Hayır, kapatmadım.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Tipsiz. Ben rahat iyi gözüküyor mu?
Aha.
Güzel mi?
Ha.
Tut.
Ay.
Ben 11.
Kamera düşüyordu az kalsın.
Dur. Ben 11 yaşındayım. Adım Berat. Ayakları büyük bir insandır. Başıma bela almayı çok ama çok severim. Yani
Bir dakika.
Durdurmadın değil mi? Yani ayağım büyük olabilir ama çok yürekli, bela almayı sevenim. Telefoncuyumdur yani. Arkadaşlar uzun video olmayabilir ama tanışma videosu yani böyle. Gelecek bölümler uzun video yapmaya çalışacağız. Ekipmanlar, arkadaşlar çağıracağız. Çeşit çeşit şey bloklar yapacağız.
Arkadaşlar yani
Kameraman konuşuyor şu an. Konuş bakayım.
ne bileyim, bir gün neler yaptığımız blog çekebiliriz.
Evet, olabilir. Bunlar olabilir.
Tüm gün bir renk çekebiliriz.
Bak bu da olabilir. Tamam. Tanışma videomuz bugün bu kadardı. Like atmayı ve abone
<laughs> Dur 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 dur.
Aman.
Dur dur dur. Tamam hadi.
Tamam, hadi dur.
Git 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 git.
Ver, durdurdun.
Yok şey yaptım.
Tamam.
Hadi.
Yani bu kadar. Unutmayın, seviyorsunuz.